Merhaba arkadaşlar, bugün denizde yüzüyorum.
Evet arkadaşlar,
Sonra eğleniyorum.
Mira bugün denizde yüzüyor. Onun kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Öyle değil mi Mira?
Baba taş almak istiyorum.
Taş. Mira denizden taş alma.
Ben alırım.
Yerden taş mı alalım?
Ne? Ben ileriden alırım. Ben ileriden alırım.
İleriden mi alacaksın?
Hı.
Terliğini getireyim mi senin?
Hayır.
Evet, al bakayım yerden. Yerden taş al. Mira denizden taş çıkaracak. Bakalım. Dur. Şapkanı biraz daha kaldırayım, görünmesin. Heh. Vay, göster bana. Evet. Mira denizden taş çıkardı. Bir saniye.
İşte.
Evet. Şapkanı biraz daha düzeltelim.
Arkadaşlar, diğer tarafa
Nereye gideceksin?
geçeceğim.
Tamam, yüz bakayım. Yüzerek geç bakalım diğer tarafa.
Geçmedim ben.
Vay. Denizden bir tane daha taş çıkarabilir misin? Bakalım çıkarabilecek misin? Çıkardın mı?
Şurada çıkarmam lazım.
Bakayım. Oradan mı çıkarman lazım?
Allah! Acıdı yine.
Ayağın mı değdi?
Acıyor.
Çıkaramadın mı? Terliğini getireyim mi?
Niye?
Yürürüz burada kumdan, orada taş çıkarırsın. Olur mu? Çıkar o zaman bir tane, göster bize. Arkadaşlar bak bu taş de.
Bak elim boyalı ama bir şey olmaz. Arkadaşlar bakın bu taş. Denizin taşı.
Nereden çıkardın bu taşı?
He?
Bu taşı nereden çıkardığını da söyle.
Yerde.
Denizden.
Yerde.
Evet.
Denizler işte kum.
Vay. Hadi yüzerek gitmeye çalış bakalım.
He?
Yüzerek gitmeye çalış. Kocaman taş çıkardın şimdi de. Öyle değil mi?
Ama çamur gibi. Bu çamur gibi atlayacağım.
Evet. Aa, yüzerek git, yüzerek git. Yüzerek gitmeye çalış bakayım.
Bakalım. Vay. Elini tutayım mı?
Taşlar düşecek yok.
Ver elini. Elini ver. Basma, yavaş git, yavaş yürü. Çünkü burada neler var? Taşlar biraz var. Kuma gitmemiz gerekiyor değil mi? Hadi kuma doğru yüz bakalım. Nasıl yüzüyorsun? Göster. Vay. Ellerini de çırp.
Ama hala ayağım yere diyor.
Efendim?
Hala ayağım yere diyor.
Evet, şuradaki kuma gel, kuma. Ben sana kum çıkarayım, gel. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Mira'nın kanalına abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Mira denizde eğlenmeye devam ediyor.